Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Hep birlikte. Neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. Of, bizim karakter yine şekil şukul. Bakalım ücretsiz ödüllerden. Yaşasın ya. Ananı satayım. Ya bir şey. Arkadaşlar yine şanssızız. Yine geldik. Arkadaşlar bizden. Neyse arkadaşlar, klasik tip yani. Hemen versen. Arkadaşlar bir tane turnuva falan girelim. Elmas kazalım. Kasalım işte. Yok, ben buna para vermem aga. Bu ücretsizin kartla giriş yok değil mi şerefsizler size? Neyse arkadaşlar, bekleyelim. Ben kasacağım lan, o hesabı kasacağım. Kasmaya çalışacağım yani. Arkadaşlar müzik gelmiyor çünkü ben müziği kapattım. Neyse başlayalım. Of. Arkadaşlar fakiriz biraz oyunda maalesef. Ne işe yaradığını da görmüş olduk. Bu arada bilerek şarkı. Yukarıya bir çıksam bug yapacağım. Oo, biz tekme tokatlık olduk ama. Kafamıza yedik topu. Bıktım lan senin gibi. Niye sövüyor karakter bizim? Bizim karakter içinden sövüyor şu anda senin oynayacağın oyunu diye. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Hadi be, güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey. Hı. Yine geldi bizim klasik haritamız. Oğlum zaten her zaman aynı harita çıkıyor ki ya. Evet. Ne oluyor lan, Steam'den bir şeyler atıyorlar. Artık oyuna mi bir şey atmaya. Videomuzun da ağzında değiller.
Mesela ya klasik Türk genci işte. Ya zamanı da bilsem ona göre oynayacağım bak. Oh, kurtuldum. Hadi koş bakalım. Aa, tavuk adam ben de maalesef üzgün. Efsanevi takılı. Efsanevi sadece şeyde. Neyse. Bu ne lan? Lan hayatımda ilk defa görüyorum orada. Ne lan? Neyse. Ne biçim bir şey lan bu? Ya oha ya. Oğlum bu ne? Bunu gerçek hayatta yaşasam söverim. Neyse olmadı. Ya yine olmadı. Öleceğim lan sen beni eylemeyin şimdi. Bekle. Heh. Baba promodu açmayalım. Açsam mı acaba? Ya oha ya. Bekle, bir daha deneyeceğim. Normal ama bu sefer normal deneyeceğim. Öyle.
Sırf zorbalık için koyulmuş ya. Lan! Aa, vay çakallar, vay çakallar size. Ne tüneller yapmışsınız lan? Trambolinde doğayım. Doldurmadı şerefsiz oyunumuz. Ama sıkıldım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda benden başka kimse yok burada bak. Bu benim bot olduğum anlamına geliyor olabilir mi acaba? Ya. Oha! Adamlar ne mekanizma yapmış lan? Mekanizma diyorum. Ne bir şeyler. Oğlum bunu yapan da bu arada. Oh. Bizim oyunumuz yardımsever oynanmış sanki. Denedim en azından. Denedim. Space'e sürekli basmanın kötü olduğunu birazcık anlamış olduk. Hadi. Onunu satayım. Hadi. Hadi be Baba Pro Ayaz. Hadi be. Hadi be Ayaz Baba Pro. Hadi be. Biz geçtik, bunlar geçmiyor ki. Oha, oha. Arkadaşlar şu anda ne yaşadığımızı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şaka yapmıyorum. Bana ne kardeşim ya.
Bence o adam akıllılık yaptı. Gitti şu anda. Ama belki onu geçerim. Ama belki yani o belli olmaz şu an.
Ay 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 her yer makarna, dur. Vereceğim, dur kalk.
Yeter yani.
Bak her yerim makarna.
Ya buradan kurtulmanın yolu yok mu? Arkadaşlar bu zorluklar fazla gelmeye başladı sanki. Ben mi malım? Bir şey diyeceğim, ben mi malım ya? Ben mi malım?
Ula bir dur. Kız bir dur. Bir dur.
Arkadaşlar bir tur daha atalım. Videoyu bitirelim. Çok sonra video uzun olmasın çok da arkadaşlar. Bu sefer etkinlik girelim arkadaşlar. Eğlenelim biraz. Neymiş bu? Kötü. Bu neymiş? Tabi tabi. Olabilir yani arkadaşlar, yüksek ödüller veriyor. Umarım eğlencelidir. Videonun tadı çıksın. Oo, eğlenceli. Ama neden iki kişiyiz? Tek sorun. Galiba o. Ben onun yanında durmayacağım. Söyleyeyim. Durmamaya çalışacağım. Daha doğrusu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.